Selamun Aleyküm. Sevgili Peygamberimiz bakın ashaplarına ne sordu? Müflis kimdir bilir misiniz? Yani iflas eden kimdir bilir misiniz diye sordu. Ashaplar iflas eden dirhem ve dinarı bulunmayan kimselerdir dediler. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bunun üzerine buyurdu ki, şüphesiz müflis kıyamet gününde Allah'ın huzuruna namaz, oruç ve sadaka gibi iyi amellerle geldiği halde falan Müslümanlara sövdüğü, filana iftira ettiği, birinin malını haksız yere yediği, başka birinin kanını akıttığı, bir başka, başkasını haksız yere dövdüğü için bu hak sahiplerine hasenatı dağıtılan kimsedir. Yani bu kişinin namazını, orucunu, hayır hasenatını alırlar elinden. Bu hak sahiplerine verirler. Eğer bu kişinin iyilikleri tükenirse, hak sahiplerinin hakkı kalırsa, hak sahiplerinin günahları alınıp onun üzerine yükletilir. Sonra da cehenneme atılır. İşte müflis, iflas eden budur buyurdu sevgili Peygamberimiz. Bunu da Müslim-i Şerif rivayet etmiştir.